Selam arkadaşlar, Emine ben. Ankastre fırın kapaklarımız iki kattan oluşuyor. İki tane cam var ve bu camların arasına buğu girdiği zaman çok kötü oluyor. Şimdi hem fırınımızın şu camlarını bir temizleyelim hem de şu arasındaki buğulu olan lekeleri, yağları çıkartalım. Ankastre fırın kapağınızı bakın şöyle iki taraftan tutup çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu çok kolay. Bunu çıkarmak çok kolay. Daha sonra şöyle kapağı tamamen açtım ve camı alıyorum. Camı alırken şu alttaki kapak kapanmaya çalışır arkadaşlar. Dikkat edin, camı kırmayın. Bakın yağ içinde gördüğünüz gibi. Şimdi onları temizleyeceğiz. İlk önce şu elimdeki parçayı temizleyeyim. Ondan sonra diğer camı temizleyelim. Şimdi üzerine şöyle biraz yağ çözü sıkıyorum. Şimdi bunları biraz yaydıralım. İyice yaydırdım. Şimdi diğer kapağa bir geçelim. Onu temizleyelim. Şimdi eğer görüyorsanız, kamera gösterebiliyorsa şuralar bakın hep yağ. Buharın yağları buralarda birikiyor. İki kapak arasında. Hemen onu da temizleyelim. Şimdi bunu da yine sıkacağım, biraz bekleteceğim. Fakat hayatım bir bırak şeyi. Bakın. Eğer birisi tutmazsa kapak bu şekilde kalkıyor arkadaşlar. Dikkat edeceksiniz. Kapağın kapanmaması için ya oraya küçük bir ağırlık koyun ya da birisi tutsun. Şimdi bunu da yaydıralım. Fırınlar en çok kullandığımız elektrikli aletler. O yüzden tabii ki de evde yemek piştiği için devamlı fırınlarımız kirleniyor. Evet, şimdi bunu da yaydırdım. Bu da bekleyecek. Yağ çözümümüzü de beklettim. Şimdi şöyle ovalayarak çıkartıyorum. Şimdi cam kapağımı ters çevirip diğer tarafına da aynı işlemi uygulayacağım.
Şimdi bu cam kapak burada deterjanla beklerken ben diğer tarafı bitireyim hemen. Evet, şimdi silmeye başlayalım. Şöyle şimdi kapağımızın ön tarafını da silelim. Şöyle kuruluyorum. İç tarafını da kuruluyorum. Camları yıkarken dikkat edin, kırılmasınlar. Yedek parçalar ucuz değil, inanın bana. Evet. Şimdi bunu da kurutup yerine yerleştiriyoruz. Evet, şu şekilde aynen nasıl aldıysak o şekilde, bakın şurada yerleri var. Görüyor musunuz? Şuralara iyice bir yerleştiriyorum. Çıkarttığım parçayı hemen yerine takıyorum. Çok fazla vurmayın, tamam mı? <laughs> Yerine oturtana kadar çok fazla güç kullanmayın. İşte bu kadar arkadaşlar. Yerinden söküyoruz güzelce. İkisinin arasını temizliyoruz. Fakat camları yıkarken dikkat ediyoruz. Kırmıyoruz. Tekrar yerine kibarca, nazikçe biraz şöyle vurdurarak takıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.